Evet değerli izleyiciler, Auburn International Berber Salonu'ndan röportajımız devam ediyor. Yanımızda Gökmen Tanak Bey var. Kendisi Tahsin Bey'in damadı. Kendisini yakından tanıyacağız ve yeni bir ödül daha aldı. Evet Gökmen Bey, merhabalar.
Merhaba.
Ne kadar oldu Avustralya'ya geleli?
iki bin on bir yılında eşim Cevher'le evlenerek buraya geldim. Kayınbabamın kurduğu bu dükkanda çalışmaya başladım. Daha öncelikle buraya gelirken çok heyecanlı bir şekilde geliyordum. Yani tek düşündüğüm şey, ben buraya adapte olabilecek miyim? Yani çalışabilecek miyim? Tam neyse bu tam buraya gelirken bu bir iki saat kala düşündüm bunu. İçime nasıl geldiyse havaalanına bir indikten sonra buradaki çalışan insanların çok yaşlı olduklarını gördüm. Çok uzun yaşlı gördüm.
Bunu havaalanında mı fark ettiniz?
Bunu havaalanına fark ettim. Girer girmez tabii ki saç, saçlarına bakıyorum yani ben çünkü tek heveslendiğim şey e, nasıl nasıl yapacağım, style nasıl style style biliyor musun?
Yani insanlara yüzlerine mi bakıyordunuz? Saçlarına. Evet. Mesleğini nasıl yapacaksın?
Yani böyle bilekliklerimiz gibi de bile ilk defa şey uzun yıllar çıkmışım ben.
Evet.
Ya bu benim için doğal bir şey yani. Çünkü bu düşünceyle gelecek gelecek şeyimi böyle düşünerek uygulamak zorundaydım. Havaalanına bindim, baktım yaşlı insanlar çalışıyor, gençlerden daha çok. Yani burun kılları burada yani. <laughs> Saçlar değişik böyle, kulak kulak kılları böyle daha çok böyle kulak bakım bakım çok şeydi böyle yani böyle yani bizim Türkiye'deki insanlar gibi de doğal insanlar böyle yani hiç böyle yani tabii daha çok Türk berberi olarak daha çok kendi mesleğimizde, işimizde e, detay deriz buna biz.
<laughs> Dediniz burada iş var. Doğal insanlar.
Detaylarda burun ve kulak, tırnak kılları, kaş, bunlar detay. Yani ücret vermesi bile müşterimiz, biz onu kaldırdığımız zaman onu uygulamak zorundayız. Çünkü bu bizim detaylarımızın bir parçası.
Yani Türkiye'nin yeniliklerini buraya getirdiniz.
Getirdim çok şükür. Burada acayip olan şey maske. Yüz bakımı yaptığımda bir tane rahmetli amcamız vardı. Sakal tıraşından sonra biz Türkiye'de yani müşteri izin istemesin. Biz onun cilt yoğunluğunu almamız lazım. Mesela cilt girdiği zaman bizim o ciltin ağırlığını almamız lazım. Yani en komik olan bir anı bu zaten. Adamın sakalından sonra maskesini yaptım. Hiç görmemiş ya.
<laughs>
Baba emre dedi ki ya Tahsin dedi, senin bu damadın beni boyadı dedi ya dedi. <laughs> Tabii ilk başlarda ne yaparsanız yapın, e, denenmesi için yani ya da meramdan yaptıracak, ya işte bunu edecek, ya seni kırmayacak.
Güzel.
Ama sana merak sanatçısı arıyorsun ortalığa, onlar da sana destek veriyorlar zaten.
Bir merak salıyorsunuz. Evet.
E, biz acele tıraş etmeyiz. Acele, biz beş dakikada tıraş etmeyiz. Bizim için e, sabır çok önemli, detaylar çok önemli olduğu için Müşterilerimiz bekleyecekler yani.
Ve bekliyorlardı gördüğüm kadarıyla benim. Alışkınlar.
Bunlar doğru araştırdım. Yani böyle alışmışlar mesela beş dakikada tıraş olmaya.
Evet.
Hayır yok. Kulak içini temizlemem lazım, burun içini temizlemem lazım, kaşlarını temizlemem lazım. Ya bu müşterilerimin kulaklarını yakmamız lazım.
Evet.
Bu kulak yakma sadece burada var.
Evet.
Profesyonel olarak.
Evet.
Her müşteriden sonra kulaklarını yaparız. Biz burada geldim sonra buna ben bir barbekü dedim.
Evet. <laughs> Var peki. Tabii bu kadar e, yenilikler getirdiniz.
Ee,
İnanıyorum ki Auburn'da bir ses oldu. Peki bu ödüllere gelirsek arkamızda bayağı bir ödül var.
bunu söylemek
Bunlar nasıl başladı?
yani çok destek aldım. Öncelikle mahallemden destek aldım. Komşularımdan çok destek aldım. iki bin yirmi yılında bayan kuaförleri arasında katıldığımız International Berber Salon olarak Hairdresser ödülümüz aldık. iki bin yirmi bir yılında International Berber Salon olarak hem e, berber dükkanında kazandığım ödül en iyi, bu e, Business of the Year, en iyi iş yeri ödülü.
O nedir?
Tabii ki bu e, otuz sekiz tane firmanın içerisinden kazandım.
Evet. Sadece berber değil.
Sadece berber değil, her şey vardı. iki bin yirmi iki yılında International Berber Salon yine ödülünü kazandı. Daha sonra burada Australian Champion Business Award. Avustralya genelinde tabii ki bu Melbourne, Queensland hepsini, bütün Avustralya kapsayan e, Australian Small Business Champion Award.
Evet.
Onu kazandık. Daha sonra iki bin yirmi üçte yine berber dükkanı ödülü. iki bin yirmi dörtte Business Person of the Year, en iyi iş adamı ödülünü kazandık. iki bin yirmi beşte son olarak yine berber ödülünü kazandık. Tabii ki bunların hepsi bizim mahallemizin, e, bize desteklediği ve onları, onlar tabii hiçbir zaman mahcup etmemek için, elimizden gelen her zaman en güzel yenilikleri sunmak için ve onlara hizmet etmek için buradayız daha. Daha yeniliklerle beraber.